Biz onun için diyoruz, yani yine belki başa döneceğim ama mücadeleden kastım benim o. Ben baştan beri yalvarıyorum, bir Mayıs'ta Taksim semboldür, direnişin sembolüdür, amenna. Ama niye Tandoğan'da beş milyon kişiyle miting yapmıyoruz? Niye Yenikapı'da beş milyon kişiyle miting yapmıyoruz? Emekli mitingi dedik. Neyi bekliyoruz hala emekli mitingi için? Ayın ikisinde mi saray davet? Daha bu arada da özel kalemler görüşmemiş birbiriyle ha bu arada. Biz konuşuyoruz da siz bizi bol bol soruyorsunuz. Biz Ahad abimizle birbirimize düşüyoruz. Uğur abimizle birbirimize. Ya işte gitsin gitmesin. Ya giden yok ortada ya. Görüşen yok ya. Randevu alan yok ya birbiriyle ya. Özel kalemler birbiriyle görüşmemiş daha. Biz oturduk. Emekliyi unuttuk. Esnaf, ya esnaf Bağkur primini ödeyemiyor ya.
Doğru, evet.
altı bin dokuz yüz lira Bağkur primini ödeyemiyor abi. Esnafın kendisi dokuz bin prim günüyle emekli oluyor. Yanında çalışan beş bin günle emekli oluyor ya. yedi bin iki yüz prim günü söz verdiler, yerine getirmediler ya ya. Biz bunları konuşmuyoruz. Emekler için miting yapacağız. Ya elimizi tutan mı var? Bakın vallahi yapacağım, billahi yapacağım. Ben yapacağım da param yok, param.
E sen ya yap ya.
Abi neyle yapayım? Bir miting yapmak en az iki yüz bin lira ya. Ses düzeniydi. Oraya o kez şey ne tribün kuracaksın bilmem ne iki yüz bin lira. Yok yok. Vallahi yapacağım. Gelen olsun olmasın. Tek başıma deli dumrul gibi diyelir yine o mitingi yapacağım da. Ses düzenini kuracak param yok.
Cemal Enginyurt'un mitingine sponsor olmak isteyen varsa buradan duyuralım.
Ama şimdi ben
Bu miting
Evet ya.
yani
önemli.
Gayret gösterelim.
memnuniyetle yani sponsor kabul edilir.
Gayret gösterelim.
Ya ama emekliler, ha bunu ben inanıyorum. Emekliler bakın yazacak birazdan sonra. Vekilim sen yap, biz karşılayacağız diyecekler. Vallahi karşılarlar. Billahi karşılarlar.
Tabii karşılayalım.
Yani şu an milyonlarca emekli gözyaşı içinde vicdan azabı çekiyor. Ya bakın eski milletvekili, son seçimin Çankırı Belediye Başkan adayı Hüseyin Filiz. Maldivler'de diyor torunlarımla birlikte diyor tatil çok güzel. Sonra da diyor ki torunlarla da ta, ta, sanki bir de utanmadan diyor ki ben kendi paramla geldim.
Torunlarla da daha evvel gidilmiş, şimdi torunlarla gidilmiş.
La sana neyle gittin diye sormadık zaten. Emekli torununa oyuncak alamazken, emekli torununa çikolata alamazken, emeklinin çocuğu İstanbul'dan çocuklarıyla ziyarete bayramda gelemezken sen bu fotoğrafı niye attın diyoruz ya. Niye paylaştın diyoruz ya. İstakoz yemişsin Monaco'da. Na ne yersen ye. Yediğinden bize ne? Atma bu resmi. İnsanlar et alamıyor diyoruz. İnsanlar soğan alamıyor diyoruz. Sen utanmadan diyorsun ki ne var bunda? Hele bir tane A K P Grup Başkan Vekili var. Bahadır Yeni Kapı mı, Yeni Çarşı mı ne?
Adam bizi dövecek neredeyse ya, helal paramla aldım diyor. Neyle alırsan al. Gösterme diyoruz, gösterme. Bugün de çıktı elli yedi bin euroluk, elli yedi bin euroluk saat almış.
Göstersin daha iyi, göstersin daha iyi.
elli yedi bin euro kaç lira ediyor biliyor musunuz? bir milyon yedi yüz bin lira ediyor. bir milyon yedi yüz bin liralık saat var adamın kolunda. Ben helal paramla aldım, size ne diyor? Bize ne, doğru diyorsun. Para, tabii helal paranla alırsın. Abdülhamit dizisinde oyna yandan, öbür dizilerde oyna sarayın kontenjanından. Saraya gidince fotoğraf çektir Recep abinle, padişahımla birlikte diye taklayı at. Zaten taklacılık moda oldu zaten memlekette. Dün baktım İzmit'te bir tanesi kendini yerlerden yerlere atıyor. Yerlerden yerlere atıyor.
İzleyelim mi onu? Biraz neşemiz yerine gelsin.
Bu A K P'lilerde taklacılık hakikaten son zamanlarda ciddi bir hale geldi.
Bu şey neydi o? Neydi o adam ya? E, bir izleyelim de Uçan Sabri, Uçan Sabri.
Bu arada bunu şimdi <laughs> yani bu milletin izleyelim artık.
Bir, bir izleyelim onu ya, bir neşemiz yerine gelsin.
Belediye başkanı Fatma Hürriyet Kaplan'ı zora sokacağım diye beni dövdüler diye takla atıyor. Şimdi Bahadır da saraya gidiyor, fotoğraf çektiriyor. Bunları unuttuk aslında, yani hiç ben hatırlatıyorum da altına yazıyor padişahımla birlikte. Padişahımla birlikte. Bu adam on bir tane de kitap yazdım diyor ha bu arada. Padişahım. Yani Abdülhamit Han dizisinde oynamış ya. Tayyip'i Abdülhamit Han zannediyor abi. Onun için padişahım kurtulamıyor. Ama bu arada millet ne oluyor? Millet perişan. Ben onun için diyorum bu milletin derdiyle dertlenmeye devam edeceğiz. Seçim bitti, belediyeleri kazandık. Abi ben bakıyorum şimdi herkes afiş asmakla meşgul. İşte yiyen, eş, kız, çocuk, işe girmeler konuşulmaya başlandı. Ya bırakın kardeşim bunları. Dört yıl yemeyin içmeyin. Dört yıl boyunca bu millete hizmet edin. iki bin yirmi sekizi kazanalım.